Yapılardaki bu balkon korkuluklarının bir süsleme aracı olarak nitelenmesini çok doğru bulmuyorum. Aslında yapıyı çok karakterize eden güçlü bir eleman olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapıların cephesi aslında e, onun kullanıcısı dışında, dış mekanda onu gören, algılayan, her gün önünden geçen, karşı apartmanda bakıp gördüğü, e, her gün yüz yüze olduğu e, önemli bir e, aracı. E, Dolayısıyla bu balkon korkuluklarının yapıyı çok karakterize eden ve imgelenebilirliğine dair güçlü sözler üreten bir eleman olduğunu düşünüyorum.